Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yine bomba gibi bir içerikte sizlerle beraberiz. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hesabımızda beş bin coins var. Ve şöyle kadroyu da göstereyim sizlere. yüz bir Mbappe, Messi, Ronaldinho, Vieira, Beckham, Oliver Kahn, Bergkamp gibi e, ikon efsanelerimiz de mevcut. Bu hesabı çekilişle bir arkadaşımıza vereceğim. E, çekilişin koşulları, şartları e, açıklama adresinde yer alacaktır. Oradan e, çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Her yerden mesaj alıyorum. İlk önce bu e, karmaşıklığa bir son vermek istiyorum. Her yerden mesaj alıyorum arkadaşlar. Bu e, bir milyon coins ile ilgili. Onu videonun sonunda sizlere açıklayacağım. Şimdi bazı açıklamalar yapacağım. Oyunla ilgili, bu hesapla ilgili, çekilişle ilgili vesaire. E, bilgiler vereceğim hesapla ilgili. Daha sonra e, bir milyon coins ile ilgili bilgilendirmeyi de videonun sonunda yapacağım. Lütfen bütün açıklamaları dinleyin. Daha sonra bütün sosyal mecralardan e, bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Ne zaman, ne zaman, ne zaman diye. Lütfen dikkatlice dinlemenizi öneriyorum. Şimdi hesapla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi hesabımızda Vieira'mız, Ronaldinho'muz, Messi'miz vesaire mevcut. E, defans hattında bir sıkıntımız var. Fakat e, hesabımızda beş bin coin'imiz var. Yedekleri de göstereyim size. Yedekler de bu şekilde. E, top açarak bu hesabı düzeltebilirsiniz. Zaten aşırı bir eksiği de yok. Yani iki tane stoper aldığınızda bayağı sizi götürebilecek bir hesap. Biliyorsunuz nadir bulunuyor yani Vieira'nın, Ronaldinho'nun ve yüz bir Mbappe'nin. Mbappe'yi de şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi kendileri şu an on sekiz, on sekizinci seviyede otuz üç level'a kadar yükseliyor. Ee, özellikleri gayet iyi. yüz bir olan bu haftanın oyuncularından çıkan. Maksimum overall'da yüz bir oluyor. Ee, hesabımızda yani bu hesabınızda dört iki bir üç taktiğini kullanabilirsiniz. Ronaldinho'yu ofansif orta sahaya çekip Messi'yi e, sağ açık, Ronaldo'yu sağ açık, Ronaldo'yu sol açık ve e, Mbappe'yi forvet olarak kullanabilirsiniz. O şekilde daha verimli olur. Hesabımızı e, çok fazla maç yapmadım. Onun için e, teknik direktörler bölümünde daha açılmadı. G P ile alma bölümü. D P ile e, ilgili şurada bir bilgi vardı. Ona bir bakayım. Arkadaşlar bu arada şu MyClub Futbol, e, e-Futbol Ligi'nde girdiğinizde Mutlaka size şey veriyor. Burada güzel ödüller veriyor. Burada en az e, bir maç yapmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Kiralık oyuncu mu varmış bizim hesabımızda? Evet. Şunu çıkartayım. Ter Stegen'i alalım. Tekrar bir girelim bakalım. Burada en az bir maç yapmanız gerekiyor çünkü e, ödülleri gayet iyi. Çekiliş arkadaşlar ayın on birinde son bulacak. on biri, on birinde açıklayacağım sizlere. Bununla ilgili e, bakalım. Bununla ben bir maç yaparım. Muhtemelen ödülleri almak için. Şuradan kurallara bir bakayım. Ne zaman biteceğiyle ilgili bir e, tarih öğrenmeye çalışıyorum. Ana sayfamızda yer alıyor mu? Genelde burada yazıyordu. Yok hayır, içine girince ha, bitmesine sekiz saat diyor. Tamam, ben bu hesabı da e, yaparım. Mutlaka bir maç yaparım. Buradan gelecek D P'leri ve G P ödüllerini de alırsınız. Hesabımız bu şekilde, gayet güzel bir hesap. Ee, nadir bir hesap. Gerçekten hani Ronaldinho, Vieira'nın ve beş bin coins'in olduğu hesaplar kolay kolay bulamıyorsunuz. Ha, e, yeni gelecek top açılımlarında, yani neden ayın on biri? Çünkü ayın on birinde muhtemelen yeni ikonlar da gelir. O ikonlardan top açabilmeniz için beş bin coins, coins'iniz kalsın. beş bin coins açabilirsiniz. Ee, pazartesi günü gelecek bölümden açmam ben büyük ihtimal. Ama yorumlarda belirtirseniz hani şöyle şöyle daha iyi olsun diye belki bu hesapta bir açılış yapabiliriz ama beş bin coin sabit kalsın. Ayrıca buna ek olarak, e, şey de var. Ücretsiz alabileceğiniz ödülleri de var. Onları da tamamıyla tamamlamadım. Onu da göstereyim MyClub kayıtlarında. Gördüğünüz gibi basit bir işlemlerle buradan alabileceğiz. Bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, altı yüz coins de buradan gelecek arkadaşlar. altı yüz coins'i de buradan görevleri yaparak da alabilirsiniz. Dediğim gibi ayın on birinde açıklanacak. Gelelim şimdi, e, sizlerin beklediği bu bir milyon coins davasına. Çok kişi eleştiride bulundu. Dedi ki işte Cheat Engine'le yaptılar dediler. Ne bileyim Photoshop'la yaptı diyenler oldu. Şunu diyenler oldu, bunu diyenler oldu. Arkadaşlar biz bu on yedi bin coins davasını e, yaptığımızda ben bunu zaten o videoyu çektiğimde de sizlere söylemiştim. Yani dürüst bir şekilde dedim ki bu yabancı forumlarından alınmış bir dosyaydı. Ama içerisi reklam doluydu. Yani siz bu dosyayı yüklediğinizde oyununuz her açıldığında bu reklamı veren kişilerin web sayfalarına gitmeler, işte sürekli bir virüs dalgalanması, bilgisayarınıza tarayıcıların falan açılması, bu tür işlemler vardı. Ne yaptık? Düzenledik. Hiç kimsenin sıfır sıkıntı olmadan, ban tehlikesi olmadan kullanabileceği bir hale getirdik. E yapalı bayağı oldu. Hani ban yiyen arkadaşımız var mı? Yok. Herhangi bir sorun yaşayan arkadaşımız var mı? Yok. E on yedi bin coins'i biz bunu yayınladık. Yayınlanalı şuradan iki hafta olmadı. Arkadaşım yani iki haftada on yedi bin coins harcıyorsun. Hadi düz hesap on bin diyeyim ya. yedi bin coins iki edition alsanız, iki edition'ınız olsa on bin coins yapar ya. Bakalım MyClub mağazasında fiyatlarımız ne kadar. on bin coins artı iki bin bonus. Fiyatına hemen bakalım. yüz dolar diyor. Abi yani yüz dolarlık bir e, hack olayı olmuş. Tamam mı? yüz dolarınız cebinizde kalmış. Oyuna vermemişsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmamış. Kullanmışsınız. yüz doları iki günde harcamışsınız. Daha sonra gelip sürekli yok bu yalan haber, yok şu haber, yok bu haber. Abi nerede kaldı? Kardeşim yani bunu satın alman için gördüğün gibi yüz dolar para vermen gerekiyor. Biz size bunu ücretsiz olarak sağladık. Ücretsiz tek bir dosyayla siz bu e, coinslere sahip oldunuz. Olmadınız mı? Yani hangi biriniz kullandı da yapamadı? Bu dosyayı kullanamadı. E, bunun aynısı bu bir milyon coins davası için de geçerli. Abi biz bu dosyaları size vermeden önce bir test ediyoruz. Bakıyoruz. Ya bir sıkıntı var mı? Yok mu? Hani olursa olur, olmazsa başka bir şekilde başka bir yollarına bakarız. Yani bizim amacımız illa size bir milyon coins vereceğiz. Ya bir milyon coins'te takılı kalın abi. Kesin gelecek. Bana yazıyor adam. Adam diyor ki abi ben işte şu kadar coins'im kaldı, top açayım mı? E bir milyon coins ne zaman gelecek? La kardeşim ben sana zaten vermişiz. Bak yüz dolarlık coins vermişiz. Yapmışsın, kullanmışsın, bitirmişsin.
E yani bu açgözlülük olmuyor da ne oluyor yani? Tamam biz dedik ki yapacağız. Yapacağız yakında. Uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Ha şimdi tarih, ille tarih istiyorsanız söyleyeyim ben size. Çekilişin olduğu gün on bir Kasım'da eğer her şey yolunda giderse, yani şu anki haliyle giderse on bir Kasım'da onu da yayınlayacağız. Bak açık ve net tarih veriyorum. on bir Kasım. Daha sonra lütfen sosyal mecralardan, Instagram'dan, Facebook'tan veyahut LinkedIn'den, adam LinkedIn'den benim iş profil hesabım bulmuş, bana oradan yazmış ya. Mesaj göndermiş. <laughs> Gerçekten ya. Adam göndermiş bana, demiş ki abi bir milyon coins nerede, ne zaman geliyor? Gelecek. İnşallah. Ya dediğim gibi bir sıkıntı olmazsa on bir Kasım'da onu da yayına sokacağız. Son kez hatırlatmamı yapayım. Ee, çekilişe katılma şartlarımız e, aşağıdaki gibi yer alacaktır. Gördüğünüz gibi olacaktır. Yani açıklamaya zaten koyacağım linkini, oradan katılabilirsiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Yanımızda duran arkadaşlara, bizi destekleyen arkadaşlara. Sorgusuz sualsiz yanımızda durup da sürekli bizlere moral veren arkadaşlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.